Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte takım çarpışması modunda oynayacağız. İnşallah kazanırız. O zaman biz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, takım çarpışması moduna girdik. Ben M500 aldım. Ufak bir kasma oldu. Rakibe bir bakalım. Evet. Rakipler büyük ihtimal güçlü olacak. Orada bir adam var. Çok güzel. Ya inşallah onu kaldırmazlar. Hayır. Uf, rakipler güçlü. Yapacak bir şey yok. Abi bizimkiler indirdiler de onlar baskın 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 baskın. O adam orada bizi yer. O adamlar orada bizi yer. Şu altta biri var herhalde. Rakipler baskın. Evet, kazandık. Ben birazcık katkı sağlamadım. İki maç oynayacağız. Hangisini alalım? An94'ü alalım. Hadi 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 hadi. <laughs> Oha, ne yapıyor orada? Oo. Adam ama yalnız iyi vurdu. Hadi alırsın onu. Ya öf, ne kadar noobsunuz ya. Alırsın onu yani. Salak değilsin. Evet. Beni öldürdüler. Ama bir şey söyleyeyim. Adam orada beni güzel vurdu. Adam orada beni güzel vurdu. Çok güzel be. Hiçbir kask olmadı. Sonuncuyum. <laughs> Ya. MVP olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kazanırız da MVP olmaya çalışacağım. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamam. Yerde silah var mı hiç? Oh mis. Tamam. Şuradan hızlıca ilerleyelim.
Adamlar bizi görmesin. Şuradan. Arkadaşlar bir kere arkalayayım ve arkalamayacağım. Bizimkiler arkaladı ama.
First blood.
Hayır hayır hayır. Canım çok az. Ya. Ah be. Adamlar bu turu ama güzel oynadı. Çok heyecanlı olduğum için birazcık şey yapamıyorum. Yani nasıl desem. Karnımda bir his var. <laughs> Bu oyunda FAMAS iyi gider. Yok, AUG iyi giderdi burada. Yani buradan başlıyorsak AUG iyi gider. Ama yukarıdan başlıyorsak FAMAS. İnşallah elemanlar yukarıdan gelmez. Geri çekil, geri geri. Çok güzel. Çok güzel.
First blood.
Eğildim. Adam aşağıda. Şuralarda bir yerde pusuyor. Gördüm.
Double kill.
İki kişi öldürdük. O zaten orada ölecek, her türlü çıkacak. Evet, onu da aldık. Dur, güzel oynadık. Bakalım. İkinciyiz. Maç sayısı. Ben de çok boş konuşuyorum. Hangisini alalım? Thompson. Thompson'ı evet. Başka seviye 3 yelek alalım, lazım olur. Şunu alalım. Tam o kadarlık yeter. Bütün paramızı harcamayalım, lazım olur.
Bak bir şey planlıyorlar. Adam alttan gelecek, alttan. Ha, adam alta girdi oğlum. Bak şuradan bir yerden çıkacak şimdi. Ya dedim işte size. Aslında duymuyorlar ki. Çok güzel.
First blood.
Aldım. Bombayı attım. Hadi be. Şurada eğilelim. Hayır. Of. Hadi. Alırsın onu. Helal sana. Ve bu ya arkadaşlar kazandık. Bir maç daha atalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Devam ediyoruz. <laughs> Konuşamadım. Ne diyeceğimi bulamadım. Aa. Oha. Oyunda lag var azıcık. Lag değil de. Oyunda yeni başladığı için takım çarpışmasında böyle oluyor. Adamlar nerede? Şuradan geliyorlar herhalde. Gördüm. Çok güzel. Hayır. O adamı iyileştiremezsin. İzin vermem ki. Çok güzel be. İşte bu. Evet, MVP NS Captain. FAMAS alalım. Önceki oyunda dediğim gibi bu 3'ten başlayınca FAMAS iyi oluyor. Bir anda o vuruşları yaparken gaza geldim ha.
Oradaki adamlar şu üste çıkıyor. Şurada bekleyelim. Çünkü gördüm. Siz de görmüşsünüz. Onlara bir tane M500 çakalım mı kafalarına? Hayda. Ah ya, onu görmedim. Takım arkadaşım zannettim. Aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Kurtar beni. Lütfen. Ya sana.
First blood.
Lütfen beni kurtarın. Neyse. Kurtarmıyorlar, boş ver.
Double kill.
Zaten kazandık. Çok iyi. MVP kim? Şu an tek ay. Az önceki maçta MVP ben oldum. En sonuncuydum. Bir anda şey yaptım. Bak Thompson işte. Burada Thompson seçilir. Seviye 3 yelek aldık. Oğlum niye bombayı atıyorsun ya? Lazım olacak. Oğlum Free Fire takım arkadaşlarına bomba atarken ölmüyor. Sen salak mısın? Ama yetti. Ya öf, kilimi çalıyorlar. Ama ben de yanlış yapmadım.
First blood.
Durmamazlık yaptım. Adam niye öyle davrandı? Onu yaptım. Kazanıyoruz. Bu maçı kazanalım. Bitiyor. Bak bu oyunda gerçekten An94 güzel. İyi ki almışım. Şöyle ne olur ne olmaz alalım. Çünkü rakip takımdan güçlüyüz.
Şöyle işaret. Adamın mantarı yoksa. Arkadaşlar fazladan paranız varsa, rakip güçsüzse, maç sayısıysa birkaç tane mantar koyun. Belki arkadaşlarınızın mantarı yoktur. Benden size bir tavsiye. Arkadaşlarınıza iyilik yapmış olursunuz. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ya iyi yaptın da. Adam bizi şuradan arkalayacaktır herhalde.
Double kill.
Ya orayı niye kapatıyorsun? Ya of. Oğlum MVP olmam gerek. Çık. Çık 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 çık. Hadi karakter. Orada son bir adam kaldı. Onu almam lazım. Ben alacağım. Basamazsın ve buya. Evet arkadaşlar, kazandık. Her zamanki gibi galibiyet. Zafer. Evet arkadaşlar, bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Az önceki maçta MVP oldum. Videomu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açıp zil tuşuna tıklayıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.